Kalçandaki, belindeki yağlardan kurtulmak mı istiyorsun? O zaman bu videoyu sonuna kadar izle. Şimdi sana vereceğim 5 tane besin bel çevrendeki yağları eritecek. Diğer 5 besin kalçandaki yağları hızlı bir biçimde eritecek. Hayır. Tabii ki de böyle bir şey yok. Bu şekilde paylaşım yapanlardan hızlı bir biçimde uzaklaşın. Dünyada hiçbir besin sizin bölgesel olarak yağlarınızı yakamaz, yağ oranınızı düşüremez. Kilo vermek istiyorsanız, yağ yakmak istiyorsanız yapmanız gereken birinci şey kalori açığı yaratmak. Fiziksel aktiviteni arttıracaksın, düzenli kardiyonu yapacaksın, ağırlık egzersizini yapacaksın ve doğru bir beslenme programıyla adım adım yağ oranını düşüreceksin. Belinde, kalçanda bölgesel problemler varsa bunlar senin genetik eğilimine bağlı depolanmış yağların. Evet, bunlar da gidecek ama bunların gitmesi biraz daha zor. Sen planlamalarına sadık kal, antrenmanlarını yap, temiz beslenmeye devam et. Yağ oranın düştükçe problemli bölgelerinden de net bir biçimde azalma göreceksin. Yeter ki bu safsatalara, mucizelere inanma. Doğru yoldan gitmeye devam et ve lütfen sabırlı ol. Boom!